Sorgulamalarımız sonucunda faydalı nedene uğraştığımızı, ulaştığımızı nasıl anlarız? Ben kendimce bir neden bulabilirim fakat bu bana fayda sağlamayabilir. Bunu nasıl ölçerim? Yani faydayı nasıl ölçerim diyor. Kriterler nelerdir diyor.
Yani sonucundan memnun kalıyorsanız, yani şöyle anlamlı bir üretim varsa sonu insanın hayatına değer katan şey birincisi bir üretim içinde olmak. Yani birdenbire piyangodan büyük para çıkıp o paranın içinde yaşamaya başlayınca, biraz evvel işte Jim Kelly'ye atfedilen sözde olduğu gibi insan kaçınıyor, bir şey yapmak istiyor. O parayla bir heyecan arıyor. Bu heyecan iş kurup ortaya yeni bir şey çıkartmaksa iyi. Bu heyecan işte alkol, madde, kumar vesaire ise kötü. Anlamlı üretim önemli. Yani insan hayatına ürettiğimiz şeyin yani sonucundan yola çıkarak ölçebilirsiniz. Sonucu anlamlı mı? Faydalı mı? Kime fayda sağlıyor? Size fayda sağlamalı, haz dışında. Başkalarına fayda sağlamalı, ürününüz itibariyle.